Soy ağacı gerçeği, Erdoğan'ın müthiş oyunu. Yahudi asıllılar nasıl deşifre edildi? Uzun yıllardır Başbakanlık arşivinde çalışan bir hocamla sohbet ederken Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arşiv merakından bahsetmiş. Asıl amacı devletin geçmişini öğrenmek demişti. Öncelikle bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılan soyadı kanununu ele alalım. Ara sıra benim de faydalandığım Başbakanlık arşivi halka açılmadan önce Erdoğan soy ağacı ve soyadı ile ilgili tüm arşivleri araştırıp dijital ortama aktarılmasını tamamlattı. Tabii ki bu Türkiye'deki soysuzları hemen rahatsız etti hem de panikletti. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Yunanistan ve Avrupa'daki yüz binlerce Yahudi'yi Türkiye'ye getirip bunlara Ahmet, Mehmet, Ali, Zeynep, Fatma isimlerini vererek bizlerden birileri gibi kamufle edip başta İstanbul ve Batı illeri ağırlıklı olarak Türkiye'ye yerleştirip yaydılar. Bir de soyadı kanunu ile bunlara Türk ve İslami soyadları vererek gizlediler. Türk sanayisini en verimli toprakları ve en güzel semtleri de bunlara teslim ettiler. doksan yıldır da Türk sanayisi bunların elinde. Hiçbir şekilde kendilerine rakip olacak milli sanayicilere izin vermediler. Hem kendi güçlerini kullandılar hem de devletin gücünü kullanarak milli ve yerli sanayiyi hep kontrolde ve alt seviyede tuttular. İkincisi, üniversitelerimiz ve medya hep bunların kontrolleri altında kaldı. Bu sayede Türk toplumunu hep kontrolleri altında tuttular. Ta ki arşivler açılıncaya kadar. Sayın Erdoğan'ın soy ağacı çalışması bunları çok rahatsız etti. Tüm kripto Yahudiler iyot gibi ortaya çıktılar. İki göbek öncesi Yahudi oldukları ortaya çıktı. Bu da bunların çıldırmalarına yetti. Aslında bu olaydan sonra Sayın Erdoğan'a birçok kez meydan okudular. Artık kendilerini gizlemeye gerek duymuyorlar sanki. Biz daha güçlüyüz imasını açıkça belirtiyorlar. Son TÜSİAD başkanlık seçimi bunun açık bir örneğidir. Artık gizlemiyorlar. Hatta Türk bile olmayan Avrupalı bir Yahudi'yi TÜSİAD'a başkan seçerek açıkça meydan okuyorlar. Neyse biz konumuza dönelim. Erdoğan bu durumu öğrendikten sonra ne yaptı? Bir, bunların egemenliğindeki medyayı sessiz ve sakince ellerinden aldı. Medya güçlerini azalttı. İki, ellerindeki sanayi gücüne karşı yeni bir milli sanayi gücü oluşturdu. Üç, savunma sanayindeki hiçbir çalışmayı bunlara teslim etmedi. Gün geçtikçe etkilerini azalttı ve azaltmaya da devam ediyor. Bir de siyasi bir hamle yaparak tüm bu bilgi ve belgeleri Sayın Devlet Bahçeli'ye açarak milli ve güçlü bir cephe oluşturdu. İşte bu durum içeride ve dışarıda Siyonist Yahudileri çılgına çevirdi. Ellerinden gelse bu ülkeyi yakıp yıkacaklar ama güçleri yetmiyor. En büyük hayal kırıklığı da Türkiye'nin başkanlık sistemine